Elif. <laughs> Bak ne geliyor sana doğru. Cik, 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 cik. Bak anneciğim. Sapsarı. Aa, ne bu Elif? Ne anneciğim bu? Civciv.
Didi.
Bak. Ne kadar güzel, ne kadar tatlı. Bu ne olacak biliyor musun? Bir saniye buradan çıkar.
Anne. Anne.
Annem al bakalım. Açalım mı? Ben onu açacaktım işte. Dur. Şuradan çevireceğiz. Dur anneciğim. Bunu buradan çıkaralım. Dur bekle. Ay düştü.
Didi.
Dur.
Didi didi. Anne.
Dur bak.
Didi didi.
Bak şimdi Elif. Korkmak yok ama, tamam mı? Hayır hayır, orada bir şey yok. Hemen şekerini gördün değil mi? Bak bak Elif. Bak geliyor. Sana doğru geliyor. Hadi git bakalım.
Anne.
Git. Açacağım anneciğim, dur. Kuramadık bunu. Bunu bir kuralım.
Anne.
Anneciğim. Onu açacağım annem, bekle. Ama önce şununla bir oynayalım bak. Bak şimdi bırak. Bırak. Bak. Bak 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 Elif. <laughs> Elif nereye gidiyorsun? Buraya gel. Cik cik bizi bırakıp gitme. Elif'i bırakma cik cik. <laughs> Bak tekrar kuralım. Tek elle kuramıyorum, bir saniye. Bırakıyorum. Karşıla. Onu karşıda bekle. Elif burada bekle. Açacağım bir saniye. Bak bak bak. Ay düşecek. Elif düşecek. <laughs> Kaçma. Gel buraya. <laughs> Kaçma kaçma, gel buraya. Elif. Buraya buraya. Elif gel. Kaçma. Bak sana doğru geliyor. Bak sana geliyor Elif. Ama hiç ilgilenmiyorsun cikcikinle. Baksana ne kadar tatlı. Minnoş bir civciv. Sapsarı civciv. Hadi öp civcivini. Oh. Elif geliyor, yakala. Cikcik geliyor, yakala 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 Elif yakala yakala, kaçma. <laughs> Kaçma cikcikten. Kaçma Elif, sana doğru geliyor bak. Karnı acıkmış. Getir, getir Elif. Getir onları. Getir anneciğim, verelim. Mama yiyecek. Getir Elif. Getir elindeki tabağı. Mamaları ver. Ver hadi. Koy, koy da yesin. Aferin kızıma. Koy anneciğim. <laughs> Kaçırma cikcikten. Cikcik hadi mama ye. Mama yesin hadi. Ver. Heh. Yesin mi mama? Heh, sen ver yesin. Ver anneciğim. <laughs> Dur şuradan.
Hı. Aferin sana. Cik cike mama mı yediriyorsun sen? Aferin annem sana. Hadi onu nyam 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 nyam. Onu yedi, diğerini ver. Oo bak yiyince canlandı, görüyor musun? Isır. Ha, bir sen ye, bir cik cik yesin. Bak yiyince nasıl canlandı.